Merhaba. Uğur Elektronik Definecileri Bilgilendirme videomuza hoş geldiniz. Benim adım Uğur Kulaç. Evet, Ramazan'ın son günlerindeyiz. Bir mübarek Ramazan daha bitmek üzere. İnşallah bir dahaki seneye de erişiriz. Bir dahaki seneki Ramazan'a da kavuşuruz. Allah Teala hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir sohbet etmek istedim aslında sizle. YouTube'dan bildiğiniz gibi her fırsat bulduğumuzda videolar atıyoruz. Bu videolardaki amaç bu işle uğraşacak olan veya uğraşan insanları bilgilendirmek. Sonuçta bilgi paylaşırsa değer kazanıyor. Kendinize sakladığınız bir bilginin bir faydası yok. Biz zaten bildiğimiz şeylerin faydasını gördük, karşılığını gördük. Bunları belli bir çileyle, belli bir eziyetle, belli sıkıntılarla kazanmıştık bu bilgileri. Şimdi sizlerle paylaşarak bu bilgileri onur ediyoruz. Beni dinleyen insanların YouTube'daki videoların altına yazdıkları yorumları her gün okuyorum. Allah razı olsun. Sürekli yorumlar yazılıyor. İnsanlar görüşlerini aktarıyor bize. Bu bize yol da gösteriyor. Sizden ricam, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa, anlatmak istediğiniz bir şeyler varsa, bizim anlatmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yazın oraya. Biz buradan dile getiririz Allah izin verirse. Özellikle işaretlerle alakalı çok talep geliyor bize. İşaretlerle ilgili bilgiler soruluyor. Define işaretleri konusu aylar önce çektiğimiz videolarda da anlatmıştık. Çok teferruatlı, çok geniş kapsamlı bir konu. Tabi Ramazan bittikten sonra tekrar geri döneceğiz. Şu anda biraz da Ramazan'dan dolayı çok fazla güç kuvvet bulamıyoruz kendimizde. Ama Ramazan bittikten sonra inşallah işaret videolarımıza tekrar geri döneceğiz. Tabi bazı yorumlar edebin dışında geliyor bize. Tabi çok şükür hakaret içeren, kötü söylemler içeren yorum çok fazla gelmiyor ama arada birkaç tane böyle densiz çıkıyor. Abuk subuk cümleler kuruyorlar. Biz zaten onların cevabını oradan veriyoruz. Bazılarını da açıyorum siz de okuyun diye.
Ben bundan şunu anlıyorum. Hazımsızlık var insanlarda. Olabilir. İnsanın olduğu her yerde bu tür sıkıntılar olacaktır. Kardeş kardeşi çekemiyorken bu normaldir. Bunların birçoğunda zaten kimlerin yaptığını biliyoruz. Ben normal, bizi dinleyen, bir şeyler öğrenmek isteyen insanların bunu yaptığını zannetmiyorum. Evet, vaktimiz oldukça, Allah ömür verdikçe biz sizi bilgilendirmek için bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Gönderdiğiniz işaretlerinizi yorumlamaya devam edeceğiz. Sizin kullanımınız için, toprağın altına gizlenmiş defineleri bulabilmeniz için dedektörler, alan taramalar imal etmeye devam edeceğiz. Biz elinde sıkıntıya düştüğünüz, dolandırıldığınız, kandırıldığınız bu sahte, bu yalancı üçkağıtçı firmalarla uğraşmaya devam edeceğiz. Biz Türkiye'deki definecilerin hak ettiği yere gelmesi için mücadeleye devam edeceğiz. Ama bunun için de sizden yardım istiyoruz, gayret istiyoruz. Mümkün olduğunca dediğim gibi polisle, jandarmayla, kolluk kuvvetlerle başınızı derde sokmayın. Şu anda kanunlarda zaten sıkıntı var. İnşallah biz birlik olursak, beraber olursak bunun da üstesinden geliriz. Öyle düşünüyorum. <clears throat> Amaç burada sadece gidip altın bulup zengin olmak değil. Herkes güzel bir hayat kurmak, yaşamak istiyor ama bunu yaparken de bir şeylere zarar vermemek gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bu zenginliğe kavuştuğunuz zaman bile hayatınızda dikkat etmeniz gereken çok şey var. Aslında o zaman size daha büyük bir sorumluluk düşüyor. Sadece kendiniz için bir zenginlik istemeyin. Çocuklarınız, akrabalarınız, bu ülke insanları için de bu zenginliği talep edin. Yani sadece kendinize bir faydanız olmasın. Etrafınızdaki insanlara da bir faydanız olsun. Bu amaçla niyet ederseniz umulur ki Mevla niyetinizin karşılığını size verecektir. Biz elimizden geldiğince define ve definecilikle ilgili size bilgi vereceğiz. Bugüne kadar çok bilgiler aktardığıma inanıyorum. Şu videoları seyrettikten sonra birçok insanın <clears throat> ciddi anlamda define ve definecilikle alakalı, dedektörle, alan tarama, görüntüleme sistemleriyle alakalı, işaretlerle alakalı bilgi sahibi olabileceğine inanıyorum. Neredeyse 100'e yakın video çekmişiz. Şu kısa 6-7 aylık zaman içerisinde.
Uğur Elektronik ve Uğur Kulaç YouTube kanalında bu videoları görebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Bunları lütfen seyredin. Bize yorum yapın. Kanalımıza abone olun. Ve bu videoları başka insanların da ulaşmasını sağlayın. Sizden ricam bu. Dikkatli olun. Etrafınızda bu işle uğraşan her insana güvenmeyin. Özellikle çok sahte işaretler gelmeye başladı. Sağda solda işaret yapıp insanları parayla bu işaretlere çağırıyorlarmış. Bu konuda uyarıyorum sizi. Mümkün olduğunca kendi bölgenizde çalışın. Başka bölgelere gitmeyin. Çünkü gittiğiniz yerde kimin yanına gittiğinizi, kime teslim olduğunuzu bilmiyorsunuz. Ciddi anlamda başınızı derde sokabilirsiniz. Şu anda zaten hala biliyorsunuz olağanüstü bir hal var ülkede. Birçok bölgede polis veya jandarma arama noktaları var. Dikkatli olun. Hoş, yaptığımız iş kanunsuz değil çok şükür. Yüz kızartıcı bir iş yapmıyoruz. Biz defineciyiz. Biz altın avcısıyız. Ülkemize zarar verecek bir şey yapmayız. Yapanı da engelleriz. Dikkatli olun. Etrafta bu işle uğraşan, cihaz üreten, cihaz satan bir sürü merdiven altı imalatçısı oluştu. Bunlardan cihaz alırken dikkat edin. Mümkünse almayın. Biz birçok belge sahibi olan bir firmayız. Ürünlerimizin isim tescilleri, marka tescilleri var. Ürünlerimizin TS'leri, ISO'ları var. Sanayi sicil belgemiz var. Devlet tarafından biliniyoruz. Üretimine izin verilen cihazlar bunlar. Şunu da söyleyeyim, üretilen hiçbir cihazda bir çip mip falan yok. GPS, MPS yok. Öyle bir şeye zaten ihtiyaç da yok. Neden bir firma imal ettiği cihaza bir GPS koysun ki? Yani kimi takip edecek? Veya takip edip ne yapacak? Gidip kendi mi kazacak orayı? Bu bir saçmalık, bu şehir efsanesi. Bunlara inanmayın. Böyle bir şey yok. Biz bir test sahası hazırladık biliyorsunuz. Bayramdan sonra artık faaliyete geçecek test sahamız. Artık dedektörleri de orada test ederek alabileceksiniz. Sadece görüntüleme sistemlerini değil. Bekliyoruz size. Haftanın iki günü, pazartesi ve perşembe günleri o sahayı kullanabileceğiz. Evet. Bayram kampanyalarımızı duyurmuştuk zaten. Ondan yararlanın. Az bir zaman kaldı. Ciddi indirimlerimiz var. Cihazların, alan taramaların.